Evet, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, sizlerin aracılığınızla Erzincan Spor kamuoyuna bir bilgilendirme toplantısı için bir araya geldik. Bildiğiniz üzere teknik direktörümüzle yollarımızı devre arası itibariyle ayırmış bulunmaktayız. Bizler yola yardımcı hocalarımızla devam etme kanaatindeydik. Bu teklifimizi ilettiğimiz zaman tabii ki bildiğiniz gibi teknik direktörle beraber hocalarımız da görevi bırakmışlardı. Onlar da ayrılan teknik direktör ile görüşüp ondan helallik aldıktan sonra onun da olumlu telkinleriyle bizim devam etme düşüncemize olumlu cevap verdiler. Biz bundan dolayı açıkçası sevinçliyiz. Çünkü bildiğiniz gibi hem kariyerleriyle, hem hırslarıyla, hem şehri tanımalarıyla, futbolcu tanımalarıyla bizim hedefimiz olan ikinci lig yolunda bize çok faydalı olacakları kanaatindeyiz hocalarımızın. Bunun için Kadir Hocam'la ve Yüksel Hocam'la İnşallah ikinci devreye devam edeceğiz. Bunun dışında ikinci devre için bir kamp çalışması şu an yapıyoruz. Henüz daha yeri belli değil fakat bir kamp yapmak niyetimiz var. Onun dışında bir de e, hücum hattında özellikle herkesin arzuladığı e, takviye içinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, İnşallah bulduğumuz üç dört oyuncu ile anlaşma sağlayıp ikinci devre dediğimiz gibi ikinci lig hedefine e, emin adımlarla hocalarımızla beraber devam edeceğiz.
İsmim Yüksel Özçümen. Ben öncelikle e, değerli başkanımız Sayın Ahmet Tanoğlu ve yönetim kurulu üyelerimize bize bu sorumluluğu ve bize güvendikleri için, bu sorumluluğu verdikleri için kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca Bülent Hocama da ilk yarıda başarılı bir grafik çizdik, beraber çalıştık. İyi yerlere getirdiğimize inanıyoruz takımı. Maalesef ayrılma kararı aldığı için kendisiyle yollar ayrıldı. Kendisi de bize bu konuda çok büyük destekleri oldu. Ve bizim devam etmemiz konusunda her türlü yardımda bulunacağını bize beyan etti. Bu sebeple biz de devam etme kararı aldık. Ee, şu anda Erzincan Spor'dayız. Bu görev bize verildi. Kadir Hocam'la birlikte. Erzincan Spor'un layık olduğu, özlemi olan ikinci lige kavuşturmak için elimizden ne geliyorsa zaten ilk yarıdaki inancımız, hırsımız, birikimimiz, her şeyimizi veriyorduk zaten. Ha nedir? İkinci yarı biraz daha, ligler biliyorsunuz biraz daha ağır oluyor. Herkes takviye yapıyor. Herkes ya kafayı oynamak isteyen önde kalmak istiyor. Geriye düşenler işte düşmemek için takviyeler yapıyor. Bunun bilincin doğrultusunda biz de eksik olan yerlerimizi takviyeler yaparaktan Erzincan Spor'u iyi olduğu yere, yani ikinci lige şu an itibariyle daha sonra daha iyi ileride, daha büyük yerlerde de görmek istiyoruz Bankasya'da da.
Hedefimiz doğrultusunda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu konuda tüm kamuoyuna, halkımıza, bize verecekleri desteklerden dolayı şimdiden teşekkür ederim.
Kadir Kar ben. on üç senedir profesyonel futbol hayatım oldu. Son beş senedir de e, ikinciliklerde ve Erzurumspor'da üçüncülüklerde çalışıyorum. Bu sene de Erzincan Spor, yirmi dört Erzincan Spor için burada bütün sezon başından beri gerekli hem saha dışında hem saha içinde gerekli mücadelemizi veriyoruz. Ee, Sayın Ahmet Tanoğlu Başkanımız ve Yönetim Kurulu bize bir sorumluluk verdi. Biz de bu sorumluluğun altından başarıyla kalkacağımızdan eminiz. Burada Erzincan kamuoyu ve siz basın mensupları bize destek verdiğiniz sürece bu takım hedefimizin ne olduğunu da biliyoruz. Hedefimizi e, sezon sonunda hep beraber inşallah gerçekleştireceğiz. Gerekli hocamın da söylediği gibi gerekli takviyeleri yaptığımız yap, yaptığımız takdirde yapacağımızı da biliyoruz. Bu çalışmaları e, inceleyip sık dokuyoruz. İnşallah sezon sonu hep beraber bu ipi göğüsleyeceğiz.